İnsanın iki şey ayakta tutar. İnsanı iki şey yıkar. İlk önce tutar, ayakta tutan. Biri sağ ayağı, tahmin edeceğiniz üzere biri de sol ayağı. İnsanı da iki, ki, iki şey yıkar. Biri su, biri sabun. Evet. Yine aynı map. Ha, sandık kalmıştım ben burada. Evet. Şimdi ne yapıyordum ben en son? Hmm, doğru. Bu köyden gidiyordum. Burada sandıklar var gibiydi ama bunda var mıydı sandık? Heh, varmış. Ama bomboş. Neyse, zaten buradan alacağımı almışım. Akşam oluyor. Akşamı da burada geçireyim. Bu, bu akşamı da burada geçireyim. Yes! Köy arayışına devam. Maalesef ki. Maalesef ki köy arayışına devam. Hmm. Bir de yorumlara konu yazarsanız sevinirim. Konu bulamıyorum, atamıyorum video. İki saat Shorts'ta geziniyorum.
İnşallah karşıma bir köy çıkar. Aha, o ne? Tahtadan bir yapıya benziyor. Tahtadan atom bombası mı düşmüş buraya yoksa? Bence düşmemiştir ama neyse hadi bir gidip bakmaya değer umarım. İnşallah sandık falan vardır. Bu ne? Bu ne la? Ne olduğunu anladıysam <clears throat> bir şey duyduramadım ki. Pusula, saat, hazine haritası mıydı o? Aha, hazine haritası. Ya dur, ben bunu şuraya almıştım herhalde. Neyse en azından köyümü falan bulursam bu hazine haritası bana gösterir. Normalde şey çıkmıyor ama. Hop. Hop. Aşağı. Acaba orada başka sandık var mıydı?
Bir dakika, bura benim başladığım yer değil mi? Oyuna başladığım yere geri döndüm ya. Evet, çok güzel bir şeyle kızıyorum. Minecraft'ın ilk günü. Azı doyuruyormuş bu. Ahmet. Yiyerek bir şeyle karnınızı doyuracaksınız Minecraft'ta. Ahmeh yiyin. Ahmeh. Normal normal bir şey yaptığımda ha yani elmas çıkacak yerde demir çıkar. Tabii onu alamayacağım şey de he, direkt önümde olur. Bu hazine haritası da boş çıktı. Zaten ben yeterince boş değilmişim gibi.
Aa, yanlışlıkla kum almıştım, doğru. Ne güzel indi ya. Şimdi ben bunları almadan nasıl geçeceğim ya? Geçtim. Geçtim, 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 geçtim. Dur. Şunu şuraya koy da. Oha. Doğru başladığım yere geri döndüğüm için. Hadi gel. Heh. Evet, beleş bir masa bak. <laughs> Ya ben buradan nasıl geçeceğim ki şimdi? Umarım bir köy çıkar. Aynı yoldan gidiyorum galiba. Ne var ya, şu an o kadar ağaç kırasım var ki. Yani daha ağaç kırmadım. Şu elde ettiğim şeylere bak. Yani normalde ilk önce ağaç kırmam gerekir. Orada normal bir yeşillik mi görüyorum? Normalde ağaç kırmam gerekir. Ama ben kırmadım.
Evet. Sonsuz dünyada kaybolmak. Sonra bir evinin olmadığını hatırlamak. Ağlamak. Sonra kaçman gerektiğini hatırlamak. Ah. Ee, Heh, şurada ışık var. Işık, ışık, ışık, ışık. Allah. Odunum bitti. Hayır. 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 Sakın. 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 Aha, şimdi öldük işte. Hayır, hayır, hayır. Örümcek beni görme. Görme, görme, görme.
Beni gördüler. Direkt iskeletin üstüne gidiş. Ah. Köy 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 köy. Ne olur köy, ne olur köy, ne olur köy. Ne olur köy. Minecraft lütfen köy ver bana. Şu an zaten ekmeğim de az. Hadi. Hmm. Üf. Şimdilik burada biraz idare edebilirim herhalde. Annem gidiyor herhalde ya. Sorayım bir ben. Heh. Tamam geldim. Evet, biraz burada idare edebilirim sabaha kadar. Umarım bir şey olmaz. Ay. Yemeğim az. Yemeğim gerçekten çok az. Ağacım var bir sürü. Tüyüm var. Üç tane haritam var. İdare edebilirim herhalde ya. Acaba bu ağaçlar büyüyünce bana ev olur mu? Tek kafamdaki soru şu an o. Büyüyünce bana ev olurlar mı? Allah. Bir tane zombi geliyor. Onu sopamla dövmem lazım. Gelme, gelme, gelme. Gelmeyin, gelmeyin. Gelin ya da teker teker gelin. İkinizle aynı anda dövüşemem. Sopayı kırıp hıp zınk diye. Halay çekecek halim yok ya.
Hayır, hayır. <sighs> Ne güzel de şey yapmış. O kadar köy bulmuştum ya. Neden böyle oldu ki şimdi bu? Heh, geldi sonunda. Burada köy yoktur ki. Yok, bataklık bir biyomuna gitmek istemiyorum. Burada köy çıkma şansı bayağı yüksek zaten. Of, çok korkuyum. Çok korkuyum. Çok korkuyum. Bir dakika, kömür müydü? Ya normalde normal Minecraft oynasam odun kömürü kullanmak zorunda kalırım. Ama sandıktan alabildiğimde sadece malzemelerimi hep direkt tak diye karşıma çıkar zaten kömür. Bu nasıl bir şey ya?